Adamın biri artık karısının eskisi kadar iyi duymadığını ve onun bir işitme cihazına ihtiyaç duyduğunu düşünüyormuş. Ona nasıl yaklaşması gerektiğinden emin olmak için durumu konuşmak için aile doktorunu aramış. Doktor, adamın karısının ne kadar duyduğunu anlayabilmesi için basit bir yöntem önermiş. Yapacağın şey şu, karından kırk adım ileride dur, normal bir konuşma tonuyla bir şeyler söyle. Eğer duymazsa otuz adım ilerisinde aynı şeyi tekrarla, sonra yirmi adım ve cevap alana kadar aynı şeyi tekrarla demiş. O akşam karısı mutfakta akşam yemeğini hazırlarken adam işlemi uygulamaya koymuş. kırk adım uzaklıktan karısına normal bir konuşma tonuyla seslenmiş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Cevap yok. Mutfağa biraz yaklaşmış, mesafeyi otuz adıma indirmiş ve soruyu tekrarlamış. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Yine cevap yok. Mutfağa biraz daha yaklaşmış, yirmi adımda tekrar sormuş, yine cevap alamayınca bu sefer karısının kulağının dibine yaklaşmış ve aynı soruyu tekrar sormuş. Hayatım, bu akşam yemekte ne var? Kadın bu sefer cevap vermiş. Hayatım, beşinci kez söylüyorum, tavuk. Hikayenin ana fikri, belki de genelde düşündüğümüz gibi problem daima karşımızdaki kişilerde olmayabilir.